Herkese merhabalar, ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bezeden çok lezzetli bir kurabiye tarifi vereceğim. Hem çok az malzemeli hem de son derece lezzetli bir tarif. Bu görüntü gerçekten harika. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife başlıyorum. İlk olarak 4 adet büyük boy yumurta beyazını çırpma kabına aldım. Bir çimdik tuz ekliyorum ve blenderımla köpürene kadar karıştırdım. Şimdi 300 gram yani 1,5 su bardağı toz şekeri böyle 5-6 parça halinde ekleyeceğim. Yapımı çok kolay ve son derece lezzetli bir kurabiye tarifi. Toz şekerinin son kalan kısmını da ekledim. Ve bu şekilde lütfen çırpmaya üşenmeyin. Ben yaklaşık 7-8 dakika çırptım diyebilirim. Bir paket vanilya isteğe bağlı ama ben bezeye vanilyayı çok yakıştırıyorum. Vanilyayı ekledikten sonra da bir 3-4 dakika karıştırdım. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik Hindistan cevizi tozu ve yarım su bardağı damla çikolata ekliyorum. Videoda gördüğünüz gibi homojen bir karışım olana kadar böyle yavaşça karıştırdım. Ve şimdi kurabiyelerimin yapım aşamasına geçiyorum. İnanın çok basit. Bu şekilde kaşıkla istediğiniz büyüklüklerde koyabilirsiniz. Ben böyle iri ceviz büyüklüklerinde koydum. İnanın çok basit, sizi hiç uğraştırmayacak. Kurabiyelerimin hepsini koydum. 90 derece önceden ısıttığım fırında tam 50 dakika pişirdim. Kurabiyelerim soğuduktan sonra servis aşamasına geçiyorum. Tam istediğim gibi oldular. Ve işte daha yakından gösteriyorum.
Anne, yemek için çok sabırsızlanıyorum.
Tuğçe gibi ben de inanın yemek için sabırsızlanıyorum. Ve kurabiyenin her yeri eşit bir şekilde pişmiş. Şimdi keserek iç dokusunu da sizlere göstereceğim.
Ve final. Bu görüntü gerçekten harika. Bu tarifi deneyenlerden yorumlarını bekliyorum. Lezzeti de şahane. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerle yeni videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.